Gözlerini süzüyorsun. Bir balık gibi akıyorsun kaldırımlarda. Bir daha yüreğini kaparsan bana, bu yaprağı paramparça yaparım. Çiçekleri sarı yapraklar ve bir ocak ayı. Ağız ağıza sin ve cim harfleri. Ateş kararıyor. Bu içimin alevleri. Acı çekiyorum elimden alınmışsın gibi. Bir mektup hikayemiz olacak. Baştan başa notalar bülbül ağızları. Dik kafalı bir baş görüyorlar. Başını eğmiş dalların yaprağında. Zayıf bir çocuk yüzü gülümsüyor. Dikkatle bak. Korku dolu bakışları. O boğulurken gülücükler saçılıyor. Ölüm bir kuş kaldırıyor mezarlıktan. Ak kanatları, hayat yok oluyor. Çıkıp geliyorsun. Kor gibisin, bir kar gibisin. Soruyorsun: Zarifoğlu, bana dargın mısın? Yoksa uyardılar mı seni sevdamızdan? Yaşamak bir perde gibi kalkıyor aramızdan. Zamansız, mekansız bir tünel başındayız şimdi. O mavi gözleri görmüş olmalıyım. Bir ikindi vakti kaskatı ellerimin altında. Uçuştu saçlar, bukleler, üstümde uyuyan eller. Sevgim uzanıyor. Soluk soluğa uyandırıyor menekşeleri. Görüyorum kıpırdanışlarını. Uykunda gül açan yanaklarını.